Şey, altı dakika sonra full S C basacağız ha. Şey, undisiz oynayacağız. Tamam gelsin. Gelsin.
Laf dönemedim ki ya.
Gelsin. Ben parazitliyim de bir şey olmaz. Bir sap verdim içine.
Bir iki attım şöyle ya.
Bir sap verdim içine. Sap verdim.
Aldım ya.
Bıraktım. Bıraktım. Ben, ben körüm.
Döndüm kür.
Ben körüm. Ben körüm. Markus sendeyim. İçine Tor düş.
Berkay Bey, Berkay Bey içinde.
İçine Eko bas. İçine Eko bas. Bak bunlar yaşayamaz. Onu aldım.
Döndüm kür.
Onu aldım. Yanımda Tor var. Gel gel gel. Küçülmüş. Süper.
Kör.
Süper süper süper. Vur ona. Vur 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 vur. Tor'a vur.
Tekini attım seni.
Tor'a vur.
Aldım kür.
Birli varıyor. Birli varıyor. Vur birli varıyor. Ben peşletiriyorum kendime. Bir on çevirdim. Bir on çevirdim. Ölme be. Ölme be. Ölme ölme. Ölme. İçine Tor düş. Kaçlar kaçlar. Yürü benimle. Yürü yürü. Birli birli birli. C C'si koş. Koş C C'sine. Parazit. Vur. İçine Tor düş.
Tekini attım seni. Tekini attım seni.
Eko bas. Eko bas. Eko bas. Eko bas.
Döndüm kür.
On aldım. On aldım. On aldım. On aldım. Sap verdim içine.
Ya elim düşmüyor ya.
Sap verdim. Sap verdim. Şu birli asası kesmen lazım. Şu birli asası kes. Asası kes.
O
Asası kes.
Benim sen
bende, o bende. Bırak bana onu.
Aldım onu, ölmeyeceksin.
Asası kes. Vur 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 vur. İçine bir sap verdim ben. Yaklaş bana yaklaş. Bana yaklaş.
birisi düştü.
On aldım. On aldım. On aldım.
Desçe tek.
On aldım. On aldım. İçine Tor düş.
Eko bas, Eko bas, Eko bas.
bin dokuz yüz yirmi Revenge.
Rava gestek, Rava gestek, Rava gestek. Çok güzel. Zetar'ı şimdi. Tora koş.
Aldım on, aldım on, aldım on.
Bıraktım, bıraktım. Atlama G vur, atlama G vur, atlama G vur.
dokuz yüz altmış.
Vur, vur, vur. On ben de aldım, aldım. Kes bunları. Kes, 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 kes. İçine tor düş. Eko bas, Eko bas, Eko bas, Eko bas.
Vicente tek.
Eko bas. Eko, Eko, Eko.
Aldım bir onda.
İçine sap verdim. Arkanda asasları kes. Asasları kes.
on yok.
Sablılar, sablılar, sablılar. Hayro çok güzel des. Onu aldım sana.
Aero tek.
İçine tor düş. Öne doğru. Aslana doğru koş, koş, koş. Aslana koş.
Aero buff'ını attım.
Şöyle getiriyor bir de.
Parazit. Parazit. Yürü, yürü. Destler bende hazır. At bana des vur. Vur, tora oturdular. Buranın yıkılması lazım. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Ben onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım.
Bıraktım.
Berkay Berkay Berkay.
Dester Mage'de hazır, Dester Mage'de hazır.
Aldım on. Bendeler.
At vur, at vur, at vur, at vur.
Öldüm direkt.
At vur. Torlu. Koş birliğe, koş birliğe hazır.
Attım, atmadım.
Parazit, parazit içine tor düş. Kafana eko bas, kafana eko bas, eko bas kafana eko. En solda voye, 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 C C'si, C C'si bak yukarı çekti, C C'si vur.
Aldım ben onu, bırak.
Parazit malisi, parazit malisi, parazit malisi. Sap da verdim, magesi, magesi, magesini darla. Magesini darla. Darla, darla, magesini darla, magesini aşağıda, aşağıda bak birledim. Lila, lila, lila. Koş. Yukarı çıktı.
Bilet mi attın lan?
At yukarı, yukarı da sat, mage de sat. Parazit malisi, parazit malisi. Kes onu, kes, kes, kes kafana tor düş. Eko bas, eko bas, eko bas. Dön bir anda tor, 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 tor.
Aldım ben bir on.
Parazit. Malisi vur, tora vur, tora vur. Parazit malisi vur, tora vur, o da düştü. Tamam, kes hepsini.
Revestek.
Kes, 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 magesini darla. Aşağı düş, düş, sen de düş. Lia vur, parazit. Lia vur, parazit. Malis de geldi. Lia parazit malisi vur. Vur ölsün artık.
Özgür tek.
Kafana tor düş. Eko bas, kafana eko bas, kafana eko bas.
Aldım.
Eko bas kafana. Lia tekrar, Lia hazır.
on al.
Kör.
On aldım, on aldım, on aldım. Ölme, ölme, ölme. Lia'ya devam et, Lia'ya devam et.
Kör kör.
Lia, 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 Lia. Tekrar Malis, tekrar Malis.
Gap'tayım ben.
Tekrar Malis. Ben slide'dayım. Bir şey yok bende. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Düştü.
Sap verdim. D B, D B, D B.
Aldım on.
Tora gel, Tora gel, Tora gel. Gel Tora, parazit. Malis vur, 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 Tora vur. Öldü, öldü.
Oğlum N P kasalım ya.
Kafana Tor düş. Eko bas. Ay abi Tona düşürüyoruz. Tona düşürüyoruz. Vur, Eko bas. Tamam, voye, moye kes şimdi, kes şimdi.
Voye var. Tamam.
Arkana hazır, arkana hazır. Tor düş. Bas, Eko bas, Eko bas, Eko bas. Tor on aldım ben. On aldım, on aldım, on aldım. Cezar'a dön, Cezar, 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 Cezar.
Aldım ben de.
Koş Cezar'a. Parazit. Malis vur, Cezar'ı vur, Cezar'ı vur. Cezar'ı vur. Ben de incir attım, ben de incir. On aldım ben, on aldım, on aldım, on aldım, on aldım. Gel yanıma, inhert, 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 inhert dön. Süper. Malis de geldi.
Tekini attım.
Malis de geldi.
Attım buff, buff atmadım. Yok.
Mage'nin başında oyna, Mage'nin başında oyna. Mage tek aldım, on da aldım.
Aldım on.
Bırak, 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 bırak. İçine hazır.
Bak işte.
Tor düş. Eko bas, Eko bas. Kürden sonra Eko bas, kürden sonra Eko bas.
Kürünü aldım.
Eko, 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 Eko. Mage'deyim, Mage'deyim.
Tekini almadım.
Marpiştek, Marpiştek, Marpiştek.
Aldım on.
Ben bir on çevirdim, ben bir on çevirdim, ben bir on çevirdim.
Alamadım, elim düştü.
İçine hazır.
Aldım kür.
Tor düş.
Aldım on.
Bas Eko, bas Eko bas. Ondan sonra Cezar'a hazır. Cezar'a hazır. Birli, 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 birli.
Aldım kür.
Cezar, Cezar. Parti başkanı, parti başkanı vur.
Parti
Vur, vur, vur.
Kendime tek attım.
Marpiştek, Marpiştek. Ben fullledim. Hep encir atıyorlar.
Aldım bak.
Devam et, devam et. İran pança vur, İran pança vur. Malis. Vur, içinde kaldı bak. Malis'te bu vur. Vur, yıkılsın bu. Yıkılsın. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Cezar'a doğru koş. Koş, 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 koş.
Allah Allah.
Başladılar oğlum lan.
Al beni.
Vesta al.
Tamam al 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 al. Ben onu aldım, onu aldım, onu bıraktım, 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 bıraktım. Bıraktım.
Attım buff'ını.
Vicente tek, Vicente tek Mage'nin başına oyna. Vicente tek Mage'nin başına oyna. Riddle, Riddle, Riddle.
Aldım onu.
Gel yanıma, gel yanıma, gel Mage, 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 Mage. Parazit.
Çeksene beni.
Süper üstten. Ön.
Malis vur. Parazit Malis'te. Onu aldım ben, onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım.
Tekrar attım buff'ını.
Onu aldım.
Tekini de attım.
Mage bin dokuz yüz yirmi. İçine hazır tor düş.
Gökalp çeksene beni.
Aldım onu.
Eko bas, sen de Eko bas, sen de Eko bas, sen de Eko bas. Sen de Eko, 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 Eko sap verdim. Solda inhart koş, inharta koş, inharta koş. Parazit. Malis, inharta vur, inharta vur. Kes ya kes, bunlar beklemedi. Koş. Koş, koş, koş. Tara önüne hazır tor düş. Eko bas, önüne Eko bas, tor oturdular. Vur, vur, vur. Cezar, Cezar, Cezar. Koş. Cezar, tor parazit, tor parazit. Bak tek yiyecek. Vur. Çektiği yere koş, çektiği yere koş. Malis de geldi. Koş. Eko'ya sap vereceğim. Eko'ya sap vereceğim. Eko'ya sap vereceğim. Eline bakıyorum. Sap verdim. Saplı vurdular. Saplı vurdular. Önüne hazır tor düş. Eko bas, Eko bas iç içeler.
Aldım onu.
Eko bas iç içeler. İç içeler, iç içeler, iç içeler, iç içeler. En, en sağda inhart. Koş, koş, koş.
Erdem tek.
Koş. Parazit. Mage tek aldım ben. Mage tek aldım.
Vicente bin dokuz yüz yirmi.
Tek aldım.
Vicente
Tek aldım. bin dokuz yüz yirmi attım sana. Kafana hazır tor düş. Bas Eko bas. Eko, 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 Eko. Koş şimdi. Koş, koş, koş. Koş. Varıyor darlayacağız. Koş. Birli varıyor. Kör. Kör. Ben bir sap verdim. Vermedim ben de. Şimdi sap verdim. Şimdi saplı.
aldım kür.
Saplılar. Saplılar.
Aldım onu.
Birli birli tombadıl. Koş tombadıla. Parazit. Mayıs vur.
Kendime tek attım.
Marpuş tek. Ben bir on aldım.
Aldım.
Bir on aldım. Bir on aldım. İçine hazır kılıç bas. Tor düş. Eko bas. Eko bas. Eko bas. Eko bas. Eko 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 eko. Kes bunları. Kes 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 kes.
Aldım onu.
Kes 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 kes.
Aldım kürünü.
Magetek.
Aldım kürünü.
Magetek. Magetek. Magetek.
Attım.
Koş yanında Cezar. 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 Koş. Hazır. Süper.
Aldım onu.
Malis vur. Hele, hele kaldı ölmesi lazım. Koş. Koş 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 koş. Koş. Sap verdim. Beni oynat.
Aldım kür.
Beni oynat. Scream tuttu bana. Hadi. Hadi. Hadi.
Tekini attım.
Hadi. İçine şimdi hazır. Tor düş.
Ege benim başımda.
Eko bas. Eko bas ben fulledim. Eko bas fulledim. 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 Koş şimdi birliği Ivan Punch. Beni oynat. Beni oynat.
Aldım onu.
Bıraktım. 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 Sap verdim içine. Saplılar. Saplılar. Dön bir anda obsesif. Obsesif. Dön. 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 Parazit. Malis vur. Parazit Malis'te. Ben slide'dayım. Kes onu çok güzel be. Yürü şimdi. Yürü. Venom. Venom. Venom hazır. Parazit düş. Vur. Sen tekim sen tekim sen tekim sen de aldım aldım aldım.
Buff'ını.
Bir Venom'u kes. Venom yanlış kes. Yanlış kes. Kafan hazır. Tor düş.
Aldım ben de.
Eko bas. Eko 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 Eko. Eko dön şimdi Cezar Cezar Cezar.
Sezar öldü hele.
Düştü Mages'e Mages'e koş.
Sen de tek.
Mages'e koş. Mages'e koş. Küçülmüş küçülmüş küçülmüş. Koş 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 koş. Koş. Parazit.
Kim vurun?
Malis vur. Vur vur. İçine hazır. Tor düş.
Aldım ben onu.
Eko bas. İçine Eko bas. Eko bas Magedar'la.
C C öldü.
Eko bas Magedar'la. Eko Eko Maga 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 Maga. At at Mage'de sat. Mage'de sat. Vur. Parazit Malis. Tekrar Parazit Malis. Koş.
Aldım onu.
Koş. Ben de yürü. Ben de yürü. Ben de. Yürü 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 yürü. Kes varyoları kes. Varyoları kes. Süperli ol. Süperli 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 vur. Tek yiyecek. Süper Malis. Süper. At tek yedi. At tek yedi. Tek yedi geçmiş olsun. Tek yedi geçmiş olsun. Torlu attım.
Ölmedi daha ya.
Tek yedi. Tek yedi.
Kapta
Süper torlu. Süper torlu.